Bana da hiçbir istihbarat gelmedi. Doğrusu bu sürpriz davet beni de biraz şaşırtıyor.
Ay boş verin ya. Koskoca Fransa Krallığı bizi çağırdı. Bu harika bir şey.
İyi bir şey ama değil mi bu?
Ne bileyim ben iyi bir şey.
İyi bir şey desenize. İyi bir şey değil mi majesteleri? İyi bir şey değil. İyi bir şey desin. İyi bir şey desin. İyi bir şey desin.
Kralım bağışlayın. Sen ne yapıyorsun? Kendine gel bak, beni de geriyorsun ha. Ha? Hatırla, sakinleş. Savaşlardan önce nasıl rahatlıyorduk? Hatırla.
Ben bütünün bir parçasıyım. Ben yeryüzüyüm. Evet. Ben başarabilirim. Uçsuz bucaksız kırlarda yürüyorum. Çırılçıplak. Rüzgar tenimi yalıyor. Lark da benim yanımda.
Ben giyinikmişim. Yani zırhım da varmış.
Baylar!